Daisy, Daisy, cevabı ne
Cevabın ne söyle?
Ger- gerçekten o şarkıya mı başladınız şimdi?
söyle? Oldum deli sırf senin sevgine.
Deli sırf senin sevgine, ne şaşalı bir düğüne, ne arabaya
Ne, ne arabaya param var. Otururken bisiklet selesindeyken ne tatlısın sen.
otururken bisiklet selesindeyken ne tatlısın sen.
Aa dur, bende odanın anahtarı var. Bana mı yürüyorsun? Evet, herkes bunu istiyor. Düz bir çift.
Aman tanrım, biraz ciddi olabilir misin? Herhangi bir şeyi ciddiye alabilir misin sen?
Dostum, <laughs> sen bir çizgi film karakterisin. Seni nasıl ciddiye alayım ki?
Ama ben... Bana sen yaklaştın. Tam tersi değildi. Şimdi de olmamış gibi mi davranacaksın?
Yanlış hatırlıyor olmalısın.
O yüzden mi Kaufmo'nun cenazesine gelmedin?
Ben hiçbir cenazeye gitmem ki.
Evet, tabii gelmezsin. Çünkü korkaksın. Sen gerçek bir insan duygusu gösterirsin diye korkuyorsun.
Sıkıntıdan ölürüm diye.
Adeta böcek Zapper'a doğru. Yalan söylemeyeceğim. Dinozorun senin işini bitireceğini düşünmüş. Dinozor mu? Ama eğer seni tuzağa düşürmek seni de yolumdan çekecekse ben kimim ki şikayet edeyim? Vay be Jester. Dinozor muydu o? Size çok uygun bir şaka söylerdim ama siz insanlar şaka abi, saygılar. Bu zamana kadarki en iyi partim. Ben buraya girdim ama böyle. Sana emrediyorum, burayı terk et ve hiçbir şaka yapma. Jester şaka yapma, bak arkandayım. Aha geldi. Ya. Hayır. Ne oldu? Bir dakika. Give up. Üzgünüm. En kötü şakanı yap. Majesteleri buyurunuz. Tren kondüktörü kanguruya ne, dedi? Ne dedi? Tren kondüktörü kanguruya ne dedi? Binin dedi. Çok komik değildi.